Bugün 20. gün. Bugünün konu başlığı göklerin mayası. Matta 13:33'te şöyle der. İsa onlara başka bir benzetme anlattı. Göklerin egemenliği bir kadının 3 ölçek una karıştırdığı mayaya benzer. Sonunda bütün hamur kabarır. Karıştırma kelimesi. Şifreleme kelimesini aldığımız Grekçe enkrupto kelimesinden gelir. Gizlemek veya örtmek, karıştırmak gibi anlamına gelir. Az önce okuduğumuz kutsal yazıdaki kadın 60 libre una sadece az miktarda maya ya da mayalı hamur karıştırdı. Bu görünmez maya hamurun her parçasına nüfuz etti. Onu görünür bir şekilde genişletti ve değiştirdi. Bazıları İsa'nın dünyasal bir imparatorluk kurmasını bekliyordu. Luka 17:20-21'de fiziksel bir işaret isteyen Ferisiler ona Tanrı'nın egemenliğinin ne zaman geleceğini sordular. İsa egemenliğin göze görünür bir şekilde gelmeyeceğini, onun zaten aranızda olduğunu açıkladı. İsa'nın kendisi maya gibi, hamura karıştırılan, topluma nüfuz eden ve insanların hayatlarını değiştirendir. O hala aramızdadır. Tanrı'nın kurtarma işi sayesinde kutsal ruh, yani göklerin mayası yüreğimizde gizlidir. Kral ve egemenliği hayatımızın her alanına nüfuz ederek bizi içten dışa değiştiriyor. Kaçınılmaz olarak bu görünmez egemenlik bizim aracılığımızla görünür hale gelecektir. Koloseliler 1:15, Mesih görünmez Tanrı'nın görünümüdür der. Tıpkı Baba Tanrı'nın İsa aracılığıyla görünür hale gelmesi gibi kutsal ruhta İsa'nın görkemli görünümü haline geldiğimizde bizi daha çok ona, İsa'ya benzetir. 2. Korintliler 3:18. Yusuf'u düşünün. Kıskançlık ve nefret kardeşlerinin onu köle olarak satmasına yol açtı. Bu durum Yusuf'un Mısır'a sürgün edilmesiyle sonuçlandı. Buna rağmen Tanrı etkindi. Birçok denemeye rağmen Rab Yusuf'la birlikteydi. Yaratılış 39, 2, 3, 21, 23. Ve Yusuf'un yaptığı her şeyde başarılı olmasını sağladı.
Şu anda kendi savaşlarınızla karşı karşıya olabilir ve Tanrım, bunun olmasına neden izin veriyorsun diye soruyor olabilirsiniz. Tanrı'nın kendisini sevenlerle ve amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğundan emin olabilirsiniz. Romalılar 8:28. Tanrı Yusuf'un sürgününü, onun ailesini eski haline getirmek ve ulusları kıtlıktan kurtarmak için kullandığı gibi, egemenliğinin genişlemesi ve sizin aracılığınızla görünür hale gelmesini sağlamak için sizi zorlukların hamuru içine maya gibi karıştırıyor. Yani saklıyor olabilir. Kutsal Ruh, bugün bana ne söylemek istiyorsun? Dua edelim. Kutsal Ruh, hayatımın her bir alanına nüfuz etmen ve beni içten dışa değiştirmen için sana yalvarıyorum. Egemenliğinin parlamasını sağlamak için çevremdeki durumlarda beni kullan. İsa'nın adıyla. Amin. Bugünün ezber ayeti Matta 11:28-30. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Matta 11, 28-30. Benimle birlikte tekrar söyleyin. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Matta 11, 28, 30. Bir kez daha söyleyelim. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin. Ben size rahat veririm.
Boyunduruğumu yüklenin. Benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Matta 11, 28, 30. Bugün her koşulda Mesih'i yaşayalım.